Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim. Şimdi hızlıca altına, gümüşe bakalım ve gene haftalık grafiklerden bakarak başlamak istiyorum. Dün çünkü analizin bir kısmı anlaşılmış, bir kısmı anlaşılmamış, bazı sorular geldi. Bunlara da cevap vermiş olmamız gerekiyor. Şimdi yukarıda evet bizim bir 30 dolar, 43 dolar gümüşte beklentilerimiz var. Fakat bunlar için bazı şartlar söyledim. Bakın burada yukarıda minimum 26.13 üstü kapanışlar görmediğimiz takdirde şu büyük bayrak formasyonunun direncinin kırılmış olması bir fake kırılım olarak kalabilir dedik. Yani 26.13 üstüne minimum atmadığı sürece burada bu hedeflerden bahsedemeyeceğimizi söyledim. Burada bir fake hareket olabileceğini, bir tuzak olabileceğini anlattım. Hatta bunun da üstünde 27 doların geçilmesi gerektiğini söyledim. Burası da önemli olacaktı. 2022 yılında Mart ayında oluşan tepe bölgesi. Bu dirençler kırılmadığı sürece bahsettiğimiz 30 dolarlar, 43 dolarlar şu an için erken aslında ama bu kırılımlar geldiği takdirde de böyle bir hedefimiz olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şu an için baktığımızda da gene haftalık grafiklerden şu kırılan direncimizin şu an için destek olarak çalıştığını ve haftalık grafiklerde de 24.94 altı kapanışlar almadığımız sürece kırılan direncin destek olarak çalıştığı ve tekrar alımların geldiği bir süreci takip edebiliriz. Ancak tekrarlıyorum, 24.94 burada oldukça önemli bir destek bölgesi. Buradan gümüşte düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde gün içinde takip edeceğimiz en önemli seviye 25 dolar olacak. 25 dolar aynı zamanda bir psikolojik dirençti. Şu an için destek olarak çalışacak mı? Bunu takip edeceğiz. 25 dolar kırıldığı takdirde burada bir düzeltme sürecine girdiğimizi söyleriz ve bunun da minimum aşağıda 24.79, bunun da altında maksimum 24.26'lara kadar devam etmesi normal karşılanır. Düzeltme çerçevesindeki bir geri çekilme olarak takip edeceğiz. 24.26 altındaki kapanışlar 23.50'lere doğru satışların derinleşme ihtimalini doğuracak ve bu da şu son talep kadar arzın geldiğini, dolayısıyla bir arz talep dengelenmesinin olduğunu bize gösterecek ve yatay bandın teyidi anlamı taşıyacak. Burada 23.50 altındaki kapanışlar ancak son talepten daha güçlü arzın geldiğini ve piyasanın satışa döndüğünü gösterecek. Ancak tabii bu en azından 25 dolar altı hareketler görmediğimiz sürece de zaten yönün yukarı olduğunu haftalık grafiklerdeki analizimizden de görüyoruz. Bizim burada önemli olan burada hangi destek seviyesini kullanıp stop olacağız, bunu belirlemek. Bu da sizin hangi vadelerde ve hangi seviyelerden pozisyon taşıdığınızla alakalı bir konudur.
Bunun tek bir doğrusu olmaz. Siz olası kayıplarınızı hesaplayıp hangi seviyelerdeki kayıplar sizin risk algınızın sınırlarında kalıyorsa o seviyenin altına stop koyarak bu süreci değerlendirmeniz gerekir. Bu arada şu hatırlatmayı da yapayım. Bakın şu tepe bölgesinde oluşan bugün itibariyle yaşadığımız şu yükselişi analizlere dahil etmiyorum. Aynı şekilde altında da benzer bir hareket var. Analizlere dahil etmeyeceğim. Gece yarısı sığ piyasada oluşan hareketler yanıltıcı olacaktır. Cuma kapanışı itibariyle bu analizlere devam etmek istiyorum. Bugün Amerika açılışı ile birlikte oluşacak fiyatlamalar daha da net yön gösterecektir bize. Buradan ons altına geçersek, bakın ons altında da benzer bir atak geldi fakat aynı sertlikte satış alıyoruz. Dolayısıyla sığ piyasadaki bu hareketi dahil etmediğimizde şu son yükselişin analizini yaptığımızda da 2049 önemli bir destek bölgemiz, kırıldığı takdirde burada bir düzeltme süreci başlar ve minimum aşağıda 2030'lara kadar bu düzeltme normal karşılanır. Maksimum bizim aşağıda destek olarak düzeltme sınırları içerisinde takip edeceğimiz bölge 2009-2002'dir. 2002 altındaki kapanışlar aşağıda 1965'lere doğru satışları derinleştirebilir. Bu da gene şu son talep kadar arzın geldiği ve arz talep dengelenmesinden dolayı yatay bandın devam edebileceğini gösterecek bir sınır olacaktır. 1965 altı kapanışlarda şu son talepten daha güçlü arzın geldiğini ve piyasanın satışa döndüğünü gösterecektir. Dolayısıyla gene bu destek bölgelerini takip edeceğiz. Burada gene sizin risk algınıza göre, vadenize göre stop seviyelerinizi belirlemeniz gerekecek. Aynı zamanda bakın altının da haftalık grafiklerine de gene bir bakıp hatırlayalım. Burada 2081 üstü kalıcı olması gerektiğini söylemiştim. Altının bu 2300-2500 yükselişlerinin gelebilmesi için. Bugün için yaşadığımız hareket bir aşırılık olarak görülebilir. Dolayısıyla şu mumun kapanışı çok önemli olacak. Haftalık grafiklerden baktığımız için de bu hafta cuma kapanışını takip edeceğiz. 2080 üstü, 81 üstü kalıcı olduğu takdirde direncin kırıldığını ve bu bahsettiğimiz yükselişlerin gelebileceğini söyleriz. Aksi takdirde şu düşük zaman dilimlerinde yaptığımız analizdeki destek bölgelerini takip ederek bir düzeltme içine girdik mi yoksa piyasa satışa döndü mü buna karar vermeye çalışacağız. Buradan son olarak altın gümüş rasyosuna dönelim. Altın gümüş rasyosunda da hatırlarsanız 80-74 80-23 desteği kırılmadığı sürece gümüşte 26 doların geçilip 27 dolar hatta 30 dolar yükselişinin başladığını söyleyemeyiz demiştik. Aynı şekilde gümüşün desteklemediği altın yükselişinin de kalıcı olamayacağını defalarca söylemiştim. Ve burada aynı zamanda hafta sonu yaptığımız analizde 82.10 üstü tatsız bir görünüme evrilir bu piyasa, hoş olmaz demiştik. Şu an için bu hareketi görüyoruz. Ancak tabii bakın gene burada çok sert bir yükseliş alsak da tekrar sert bir dönüş de takip ettik. Yani piyasanın sığ olduğu saatlerdeki bu hareketler Belirleyici olmayacaktır. Fake hareketlerdir. Bazı stopları çalıştırma hareketi olabilir. O nedenle bugün şu Amerika'nın açılışını bir görüp Amerika'da neler olacak bunu bir netleştirmemiz çok sağlıklı olacaktır. Burada 81-86 kapanışlar altın ve gümüş için pozitif bir durumu gösterecek. Ancak 81-80 kırılmayıp 82-10 üstündeki hareketlerde ise altın ve gümüşte bir miktar düzeltmelerin derinleştiği bir süreci takip edebiliriz. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.